Bu aşamaya kadar Firebase'de sadece tek bir obje, tek bir blog objesini sakladık. Ancak tabii ki bir blog listesine ihtiyacımız var ya da bir user listesine ihtiyacımız var ya da bir ürün listesine ihtiyacımız var. Dolayısıyla Firebase'de çalışırken dizilerle nasıl çalışıyoruz bilmemiz gerekiyor. Bu dersimizde Firebase'de diziler nasıl kullanılır öğrenelim. Şimdi bu aşamaya kadar yapmış olduklarımızı silelim. Bunlara artık ihtiyacımız yok. Zaten bunun kopyasını bir önceki dersimizde ben ders altına ekledim. Peki database'den bir referans alıyoruz ve burada örneğin şöyle const diyerek blogs isminde bir dizi tanımlayalım. Normal bir dizi tanımlaması yapalım ve her bir dizi bilgisi içerisine de gelip buradan örneğin bir ID bilgisi tanımlayalım. Örneğin bir numara, örneğin bir title bilgisi tanımlayarak şöyle blog title 1 diyelim. Bu şekilde bir blog bilgimiz olsun ve bunlardan aşağıya doğru arttıralım. Örneğin 2-3 tane blog bilgisi olduğunu düşünelim burada. Dolayısıyla gelip buradan şöyle 2 diyelim ve gelip 3 diyelim. Bunları da şöyle farklarını göstermek adına şöyle 2, buraya da 3 diyelim ve bu bilgileri veri tabanına kaydetmek için yapmamız gereken database.ref, buradan root elemente burada konumlanıyoruz ve daha sonra set diyerek root elementi içerisindeki her şeyi siliyor ve gelip blogs dediğimiz zaman blog bilgilerini de ilgili eleman içerisine aktarır. Buradan bir değişiklik yaptığımız anda gördüğünüz gibi veri tabanında her bir gelen elemana bir ID değeri tanımlamadığımızdan dolayı buradan 0, 1, 2 şeklinde aktarır. Eğer buradan 4 numaralı bir bloğu da eklemiş olsak bu durumda 2, 3 şeklinde aşağıya doğru gider. Şimdi veri tabanında sadece blog bilgileri değil, bunların haricinde bir user bilgileri de olabilir. Dolayısıyla gelip aşağı doğru şöyle const users diye bir dizi tanımlaması yapalım ve her bir dizi elemanı içerisinde de gene ID, örneğin user ID 1 numara olsun ve buradan name bilgisi ise gelip şu şekilde bir bilgi olsun. Ve bunlardan aşağıya doğru arttıralım. Şöyle virgül diyerek iki tane user bilgisi olduğunu düşünelim. Buradan user ID'sine de şöyle 2 diyelim ve gelip buradan şöyle Çınar diyelim. Ve bu bilgiyi de eklemek istersek gelip buradan şöyle bir obje tanımlaması yaparak buradan şöyle blogs deriz ve buradan şöyle blogs bilgilerine burada karşılık gelir ve aynı şekilde users deriz ve users bilgilerine de burada karşılık gelebilir. Bu şekilde yapalım ve gelip bunu şöyle kaydedelim. Kaydettiğimiz anda buradan gördüğünüz gibi bir blog bilgisi ve blog bilgisi altında gördüğünüz gibi indeks numaraları ve buradan bir user bilgisi ve user altında da sıfırdan başlayarak bir indeks numarasını bu şekilde ekleyebiliriz. Şimdi burada verilen indeks numaraları elemanın ekleniş sırasına göre burada alınıyor. Dolayısıyla bu bilgileri tekrar almak istersek, örneğin bloğun sonuçta biz bir ID numarası var. İçeride kendimiz belirtiyoruz bunları ve dışarıda da veri tabanının vermiş olduğu, sırasının vermiş olduğu daha doğrusu bir ID bilgisi var. Bu bilgiyi almak istediğiniz zaman blog slash 0 ya da blog slash 1 şeklinde bu bilgileri alabiliriz. Burası ayrı, ancak ben buradaki ID bilgilerini de kendim vermek istiyorum. Dolayısıyla bu şekilde bir dizi ataması yapmak yerine ben bunları buradan sileceğim.
Buradan şöyle bir dizi yerine gelip buradan şöyle blogs diyerek bir obje tanımlaması yapacağım. Ve obje tanımlamasının yanına gelip örneğin 101 şeklinde bir blog tanımlaması yapabiliriz. Burada bir obje tanımlayacağız ve objenin ID'si veri tabanının sırasına, ekleniş sırasına göre değil, ben burada tanımlayacak olduğum örneğin 101 numaralı ID'ye göre yapılmasını istiyorum. Gelip bu durumda şöyle buraya 1 ekleyebilirim ve gelip buradan şöyle title bilgisi için örneğin şöyle blog title 1 diyebilirim. Ve buradan aşağıya doğru bir tane daha alalım. Şöyle virgül diyelim ve burada da şöyle 102 nolu title bilgisi burada olsun. Şöyle 2 diyelim. Buradan 2 diyelim. Peki blog bilgileri bu şekilde. Gelip bir de user bilgileri tanımlayalım. Şöyle const users diyelim. User'da gene bir obje tanımlaması olarak kaydedeceğiz. Ve burada da gelip örneğin bir user bilgisinin user ID'sini ya da username'ini, daha doğrusu username'ini bir ID olarak burada tanımlayabiliriz. Dolayısıyla burada örneğin gelen ilk değere ben Sadık Turan şeklinde bir kullanıcı adı yazıp içerisine ekleyecek olduğum bir name alanı burada söyleyebilirim. Şurası yalnız eşittir olacak. Bundan hata veriyor. Burası gelip bu şekilde isim olsun ve buradan şöyle surname diyelim ve buradan da şöyle Turan bilgisi olsun ve aşağı doğru şöyle virgül dedikten sonra ilgili elemanları seçelim. Ve buraya tekrar ekleyelim ve burada da şöyle örneğin şurada Çınar Turan diyelim. Burası da şöyle Çınar Turan. Peki user bilgileri de bu şekilde, bunları tek tek bu şekilde de yazabiliriz. Farklı bir isimlendirme kullanmadığımız için bu şekilde de kabul eder. Buradan kaydettiğimiz anda baktığımızda bakın artık blog bilgileri tanımlamış olduğumuz 101, 102, buradan user bilgilerine baktığımız zaman ID bilgisi Çınar Turan ve Sadık Turan şeklinde bu bilgiler karşımıza geliyor. Ve bu bilgilere ulaşmak istediğimizde işimiz oldukça kolay. Buradan şöyle database nokta ref diyerek örneğin nereye konumlanalım ilk başta? Mesela blogs'a konumlanalım. Blogs'un altında şöyle once diyelim. Tek bir kere bu bilgiyi alsın. Once bize şöyle bir then kullanma imkanı veriyor ve burada da şöyle snapshot diyorduk hatırlarsınız. Şöyle snapshot aracılığıyla bu bilgiyi alabiliyorduk. Bunu direkt konsola yazdıralım. Nasıl yazdıracağız? Şöyle snapshot nokta buradan şöyle val metoduyla bu bilgiyi alabiliyorduk. Peki gelip bunu kaydettiğimiz anda uygulamaya bakalım. Burada da bir hatamız var. Evet, şurada da tabii value unuttuk. Bir value event ile bunu almamız gerekiyordu. Buradan OK diyelim. OK dediğimizde bakın buradan blog bilgileri karşımıza gayet güzel bir şekilde geliyor. Peki blog altında ben örneğin istediğim bir ID, örneğin 101 numaralı ID'ye ulaşmak istersem bu durumda bakın 101 nolu blog bilgisi bize gelir ya da buradan şöyle 102 dersek bu durumda 102 nolu bilgi burada bize geliyor. Peki gayet güzel. Ya da ben gelip bunu alternatif olarak aşağıya doğru geleceğim. Örneğin bu sefer users'ları isteyeceğim. Buradan gelip users. Bunları da şöyle silelim.
Ve bunu şöyle kaydettiğimiz anda gördüğünüz gibi user bilgileri de bakın Çınar Turan, Sadık Turan şeklinde karşımıza geliyor. Ve aynı şekilde ben gelip buradan örneğin Sadık Turan bilgisini istediğim zaman direkt ID bilgisini burada yazmam yeterli. Sadık Turan yazdığımda bakın Sadık Turan objesi bu şekilde karşıma gelir. Peki, gayet güzel. Şimdi biz oluşturmuş olduğumuz liste üzerine bir eleman eklemek istersek. Örneğin gelip buradan şöyle database nokta ref diyerek nereye bir bilgi eklemek istiyoruz? Biz örneğin gelip blogslar üzerine bir bilgi eklemek isteyelim. Dolayısıyla buradan ref diyerek buradan blogs'a konumlanalım. Ve gelip buradan şöyle bir push metodu var. Push metodu bir dizi üzerine bir eleman eklemek için kullanıyorduk. Bunu zaten JavaScript'te de aynı mantıkla kullanıyoruz. Buradan push dedikten sonra bu bilgiyi alalım ve buradan şöyle title bilgisi için buradan yapımız neydi? Aynı yapıyı kullanalım. Farklı bir yapı kullanmak istediğinizde de bir hata almaz. Şu an NoSQL yapısını kullanıyoruz. Dolayısıyla illa title bilgisini title olarak kullanmak zorunda değiliz. Buradan şöyle blog title örneğin 3 diyelim. Bu aşamaya kadar biz 1 ve 2 bilgilerini ekledik. Buradan 3 bilgisini ekleyelim. Ve title'dan sonra da ekleyecek olduğumuz bir bilgi var mı? Sadece title. Bir de ID bilgisini ekleyelim buradan. Şöyle ID'ye de 3 bilgisini bu şekilde verebiliriz. Peki. Gelip bunu şöyle kaydedelim. Kaydettiğimiz anda buradan baktığımızda bakın buraya 3 numaralı blog bilgisi gelir ve biz ID bilgisini burada tanımlamadığımız için buradan Firebase otomatik bir sayıyı burada bize veriyor. Peki, gayet güzel. Ve buradan aynı satırdan aşağıya doğru bir tane daha alıp bunu eğer kaydedersek kaydettiğimiz anda bu durumda başka bir eleman daha bakın eklenir ve eklenen elemanda farklı bir ID numarası verildiğini bu şekilde görüyoruz. Peki, gayet güzel. Şimdi bunları buradan şöyle yorum satırı yapalım. Üsttekileri de yorum satırı yapalım. Bunlar da şöyle şu kısımları yorum satırı yapalım. Bunlar bir daha eklenmesin. Bunları kaydettiğimiz anda veri tabanında bir değişiklik olmaz. Bu bilgiler buraya gelir. Peki almış olduğumuz bilgiler üzerinde bir güncelleme yapmak istersek. Örneğin bu durumda şöyle database.ref diyerek örneğin nereye konumlanalım? Örneğin blogs altındaki örneğin buradan belli bir ID bilgisini buradan alalım. Örneğin şurası blog title 3'tü. Burası gene 3'tü. Bunları değiştirmek isteyelim mesela. Gelip buradan ID bilgisini alacağız. Ve buradan şöyle set diyerek burada yeni bir tanımlama yapabiliriz. Örneğin title bilgisi üzerine şöyle blog title 4 şeklinde bir bilgi tanımlaması yapabiliriz. Ve ID tanımlamasını da burada değiştirelim. ID'sini de burada 4 olarak güncelleyelim. Peki gelip bunu şöyle kaydedelim. Kaydettiğimiz anda bakarsak eğer bakın güncelleme ilgili ID üzerinde bu şekilde yapılmış oldu. Şimdi bir uygulama amaçlı olarak gelip burada örneğin bir blog, user ve burada bir product bilgileri olsun isteyelim. Örneğin buradan database.ref diyerek olmayan bir node üzerine burada konumlanalım. Örneğin nereye? Şöyle products üzerine konumlanalım. Bu bilgi direkt burada oluşturulacak. Products üzerine gelip buradan şöyle push metodu aracılığıyla yeni bir obje tanımlaması burada yapabiliriz. Örneğin obje içerisine gelecek olan bilgiler üzerinde örneğin ürünün ismi olsun. Buradan şöyle Samsung S5 diyelim. Buradan şöyle virgül diyerek şöyle fiyat tanımlaması yapalım. Örneğin fiyat tanımlamasına şöyle 3000 gibi bir değer atayabiliriz. Ve buradan şöyle örneğin is approved alanı, yani onaylı olup olmama durumu, örneğin buradan onaylı satışta olan bir ürün olabilir. Aynı bilgiden gelip aşağıya doğru şöyle 2 3 tane alalım. Buradan şöyle Samsung S6 burada 4000 lira olsun. Burası şöyle S7, burası 5000 ve burası da satışta olması, örneğin false diyelim. Peki bunu kaydettiğimiz anda baktığımızda blog, users ve alta baktığımızda bakın product listesi var ve her eklenen bir product bilgisini gördüğünüz gibi random olarak bir user, bir ID bilgisi burada başarılı bir şekilde veriyor. Peki, gayet güzel. Şimdi biz buradan tek bir bilgi alabiliriz. Örneğin bir product bilgisini almak istediğimiz zaman product slash ilgili ID bilgisini dediğimiz zaman ilgili product bilgisini alabiliriz. Bunda problem yok. Ancak biz gelip bütün listeyi almak istediğimizde elimize bir liste gelecek, bir dizi gelecek. Bu dizi üzerinde nasıl bir işlem yapacağız? Daha doğrusu dizileri Firebase üzerinden nasıl alıp nasıl ele alıyoruz? Bunları öğrenelim.